Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia Taş. Bugün sizlerle günümüzde element kavramına devam edeceğiz. Günümüzde element kavramı için en geçerli tanım aynı proton sayısına yani atom numarasına sahip atom topluluğu şeklindedir. Her elementin proton sayısı ve kimlik özelliği birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bizler için kullanılan TC kimlik numarası gibi. Mesela oksijene bakıyoruz. Oksijen 8 proton oluşuyor. Oksijeni böyle gösterirler mesela. O8 atom numarası. Sodyum 11, demir 26, altın 79. Görüldüğü gibi her elementin proton sayısı farklı arkadaşlar. Yani oksijen 8 mesela, sodyum 8 olamaz. Çünkü sodyum 11. Dediğimiz gibi bizlerin nasıl TC kimlik numaraları hepsi birbirinden farklıysa elementlerin de öyle farklı. Şimdi geldik sembol meselesine. Arkadaşlar biz elementleri sembollerle gösteriyoruz biliyorsunuz ki. Günümüzde çok fazla element var ve biz bunları kolayca nasıl gösterebiliriz? Bu çok önemli bir sorun ve soru. Şimdi arkadaşlar semboller hayatımızı kolaylaştıran önemli unsurlardır. Biz sembolleri her yerde görüyoruz. Semboller hayatımızı kolaylaştıran önemli unsurlar dedik. Peki bunlar nasıl? Mesela matematikte 4 işlem yapıyoruz değil mi? Sürekli bunu yazıyla ifade edildiğini düşünsenize. Mesela toplama, toplama yaz, çıkarma yaz. Ama biz onun yerine ne yapıyoruz? Toplamayı artı işaretiyle, çıkarmayı eksi işaretiyle gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar eski dönemlerde elementleri sembolize etmek için farklı şekiller türetilmeye çalışılmış olsa da bu hem zor hem de zaman alıcı olmuş. Pratik bir şeyler lazımken devreye Berzelius amcamız girmiş. Elementlerin baş harflerini veya iki harfini sembol olarak kullanmış. Ne yapmış? Elementlerin baş harflerini veya iki harfini sembol olarak kullanmış. Sembol yazılırken ilk harfin büyük varsa ikinci harfin küçük yazılmasını önermiş. Yani oksijeni büyük O ile gösteriyoruz. Kalsiyum. Kalsiyumun İngilizcesi nedir? Calcium diye yazılır. C. Yani ne yapmış? Bir tane önden almış, ikinciyi de küçük yazmış. Flor, büyük F, demir, F, E gibi. Arkadaşlar bir de burada çıkmış sınav sorumuz var. Mesela soruyor. Aşağıdakilerden hangisi element değildir? Elementlerde ne oluyordu? Berzelius amcamızın yaptığına göre. Yani Berzelius ne yapmıştı? Elementlerin baş harflerini veya iki harfini sembol olarak kullanmıştı. Ve sembol yazılırken ilk harf büyüktü, ikinci harf de küçüktü. Buna bakacağız. Burada kobalt var. C ve küçük O. Yani bu element ismi. Ama ikinciye bakıyorum. Büyük C, büyük O. Bu ikisi nasıl büyük olabilir? Böyle bir şey yoktu. İki tane büyük harf olamazdı. Ve zaten bu da anlaşılıyor ki bu karbon monoksittir arkadaşlar. Yani bu bir bileşiktir. İki tane büyük harf zaten olmaz. Yani elementleri böyle göstermeyiz. Bu bileşiğe giriyor. Görüldüğü gibi cevap yani değilse karbon monoksit. Eğer element soruyorsa kobalt.
Mesela şurada bir de şöyle bir örnek verelim istedim. Altın elementinin tarihsel gelişimi. Arkadaşlar altın elementi 1500'lü yıllarda güneş şeklinde gösteriliyormuş. Sonra 1600'lere gelmişler, böyle bir şekil almış. Mesela bu çok saçma değil mi? 1700'lere gelmiş, böyle bir şey olmuş. 1808'de gelmiş, böyle içine G falan yazmışlar. Gene değişik bir şey. Ama Berzelius amcamız iyi ki hayatımıza girmiş ve bunu AU yani aurum altın demek. Bunun kısaltması olarak ne yapmış? Büyük harfi, yani ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük yazmış. AU ile gösteriyoruz. Ne kadar kolay değil mi? Şekillere gerek yok. Altın. Son olarak deneylerinde de terazi kullanarak kimyasal çalışmalara nicel, sayısal özellik kazandıran Van Helmont'ı da bilelim arkadaşlar. Van Helmont amcamız deneylerinde terazi kullanmış ve kimyasal çalışmalara nicel yani sayısal özellik kazandırmıştır.